Bir dur gözünü seveyim. Dur şu videoları hemen hızlıca bir izleyeyim ya.
Bir gitmeme kararlıyız, yolumuzdan aralıyız.
Reddit'e yarın bakarız chat. Aa, her dakika Reddit mi ya?
Adım Atakan. Bu kadar. Fazla bir anlatılabilecek fazla bir böyle hayat hikayem yok.
Yarram var mısın yok musun? Orospu evladı var mısın yok musun? Yanıt ver amcık.
Boşa geçmiş ömre yaşam denir. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı.
Gel bellaham. Yalla yalla yalla. يلا بالله. الحدبه الحدبه ابو ايمان. منقال منقال.
With umbrellas, twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Racks in a quarter ounce. Two accounts.
Çok kötüydü ya.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz.
İnanıyoruz. O halde çıkacağız.
Sizin gibi inançlı arkadaş.
Bu şarkının her şeyini yaptınız, anasını siktiniz şarkının ya bu şarkının vallahi billahi. Her türlüsü yapıldı ya. Şu şarkıyı bir normal bırakın ya bir. Şimdi Ali ve Sincaplar yapmışlar. Ah lan.
Nasıl bilirdin aşkı ölmeden önce, helal mi hakkı?
Ekmek parası bura.
Oğlum bir dur ya, ayakkabımı niye çözüyorsun? Ben bağlarım. Ya bir dur Hüseyin, dur dur.
Yapma, tamam yapma.
Git. Bak lan yürü git.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Evet. Ya ben ya ben bir Messi hayranıyım biliyorsunuz. Yıllardır bana sorarlar. Bir de Messi, iki de Messi, üç de Messi derim zaten. Ben bir Messi hayranıyım. Bunu da söylüyorum.
İkinci gün.
Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Beni bıraktın o uçurum yamacındayım. Gelip halimi hatırımı sormadın.
Bu benim toplantılar gibi amına koyayım. Lan patlı.
Amına koyacağım.
Who's all there? I'm pulling up with an emo chick that's broken. This that.
Temel hareketler vardır. Şimdi aldın ilk başta gardını aldın.
Yalan değil mi?
Gardını aldın başta. Aldın işte buradan yayları attın. Oradan geri dönüyor. Takacaksın şey. six one nine çakmak için bekleyeceksin. Tam o sırada mesela arkasına geçtin. Backflip, suplex atacaksın. Aldın şöyle koltuğa.
Taynakel kevser. Feseleke Rabbinike ve kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun? Duayı yanlış okunur mu duaya? Orospu çocuğu.
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman.
Yollar aşkımıza derdim Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım.
Ölüler birilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler birilerden çalacak. Hakkını değil fazlasında gazı var.
Önce bir kaç damla yaş gözlerimden süzüldü.
eleven, thirteen, I don't fuck with twelve and they all fuck with me.
Bu ne amına koyayım ya? Helal olsun be.
Altında bir Mercedes.
Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak sen varsın.
Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Alıyor abi. Oyun dondu.
Orospu'nun çocuğu.
Alo. Hayır ya.
Oğlum chat, ben bunu bu programı indirdim. Bu program ücretliymiş. Var yani şu an Apple Watch'ta. kırk beş lira mı elli lira mı ne para istiyor ya. Verir misiniz bana? Ya bir de iPhone'a da yüklenmiyor ki amına koyayım şey. A P K. kırk lira elli lira vermedim buna ya. Vereyim mi? Oğlum aslında var ya, bunu Ali ile dalga geçmek için verebilirim ya. Yemin ederim verebilirim ya.
Demeyen sen herkesi kendi gibi gören aklını.
Osman'dan hoş geldin.
Anlıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Benim narin narin yarim.
Bizim sucuklar. Niye ya? Niye böyle bir şey? Abi. Ulan ya. Kağıt giymiş amına koyayım.
If you're so toxic to me, what am I feeling? Cause I thought it was over. Got me thinking my feelings over. You keep doing it over and over. You keep calling me back.
Bana benziyor lan eleman.
Energy make me feel like rain, like a bird of a feather, baby. We real life made for each other, and it's hard to keep my cool when other bitches trying to get with my dude.
You can touch the sky, but you ain't got shit on me. Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah.
O siktir. Güzel.